Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Brilliant Diamond tam çözüm bölüm ikiye hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde hikayeye giriş yapmış, başlangıç Pokemon'umuz Turtwig'i yani yaprağımı takıma katmıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Koştur koştur Twinleaf kasabasını terk ediyoruz ve Rota iki yüz bire varıyoruz. Vahşi Pokemon'larla karşılaşmadan koşa koşa çimenlerin üzerinden gidiyoruz. Ah, çok şanslıyız. Şimdiden Sandgem kasabasına vardık. Harika. Sandgem kasabasında yapacak bir şeyimiz yok tabii ki. Bizim hedefimiz Jubilife şehri ve Rota iki yüz ikiye varıyoruz. Rota iki yüz ikide de bizi Dawn karşılıyor. Bakalım Dawn bize neler anlatacak. Oo, pekala. Emre, sana bir Pokemon nasıl yakalanır göstermedim değil mi? Sana bir Pokemon yakalamayı göstereceğim. Beni iyi izle. Harika. Dawn Bidoof'a karşı. Bakalım bir Dawn bir Bidoof'u nasıl yakalar? Pokemon'u çıkardı. Harika. Saldırmayı seçiyor. Pound'u kullanacak gibi görünüyor. Evet. Pound'u kullanıp ona saldırdı ve Pokemon'un H P'sini azalttı. H P'sini azalttıktan sonra tabii ki Pokemon'un yakalanma ihtimali de arttı. Bundan sonraki tur her oyunda, her seride olduğu gibi Poketop'u atmaya, e, başlayacaktır bizim hocamız. Yani bu, bu serideki Dawn. Ve Dawn kamera karşısında çok cool'dur görünüyorsun. Kesinlikle çok iyi tasarlamışlar bu savaş ekranlarını vesaire. Evet, sonra çantamızı açıp Poketop'unu bulup Poketop'unu kullanıyoruz ve Pokemon yakalanıyor. Bir Pokemon yakalamak bu kadar kolay diye düşünüyorsanız kesinlikle hayır. Pokemon'ları yakalamak bazen gerçekten ama gerçekten çok zor olabiliyor Pokemon'a göre. Ve bu serideki Pokemon yakalama animasyonunu gerçekten ama gerçekten çok sevdim. Arka plandır, Poketop'unun şekli, görüntüsü, efekti vesaire. Hepsi benim çok ama çok hoşuma gitti. Evet, e, sağlıklı bir Pokemon yakalamak zor olabiliyormuş Dawn'a göre. Aynı zamanda Sleep, e, gibi move'ları, Pokemon'ların move'larını kullanmak Pokemon'ları yakalama ihtimalini de artırıyormuş. Aynı zamanda Dawn bize Poketop'u hediye ediyor. Tam yirmi tane. Çok teşekkür ederiz Dawn verdiğim Poketop'lar için. Bu toplara çok ama çok iyi bakacağız. İlerlemeye devam. Rota iki yüz ikide hala karşımıza vahşi bir Pokemon çıkmadı. Bu bir mucize mi? Ah, son anda, son adımda bir vahşi Pokemon çıktı. O vahşi Pokemon da bir Starly'ymiş. Buralarda bolca Starly göreceğiz. Sadece çimenlerde vahşi Pokemon olarak değil, aynı zamanda karşımıza çıkan eğitmenlerin de Starly'si olacaktır. Ve burada tam üç level bir Starly çıktı. Bizim Pokemon'umuz beş level. Hemen hemen aynı levellerde ilerliyoruz vahşi Pokemon'larla. Ve bir eğitmen. Bakalım ne diyecek? Sen bir eğitmensin, ben bir eğitmenim. Gözlerimiz kavuştu. Biz savaşmak zorundayız. Savaşımız başlıyor. Bu savaşı kesinlikle birlikte yapmalıyız. Hızlı geçmek yok. Çünkü bu serideki ilk eğitmen savaşımız bu oluyor. Ve karşımızda Youngster Tristan var ve onun Starly'si var. Starly bizim için sıkıntı. Daha doğrusu Turtwig'le başlamak oyunun başında ilk birkaç bölüm bizim için sıkıntı olabilir. Çünkü rakiplerimizin Pokemon'ları ee, bir kısmı en başlarda Starly ve Budiv'den oluşuyor. Bunlar da bizim çimen tipi saldırısını çöp ediyor maalesef. O sadece takılla saldırabiliyoruz ve bu da bizim işimizi çok ama çok zorlaştırıyor. Baksanıza Starly ile birebir mücadeleye girdik. Neyse ki, e, iki tur sonra bu savaş bitecek gibi duruyor ve Growl geldi. Growl hareketi benim atağımı düşürecek. İki tur demiştim ama bu move'dan ötürü üç tura uzayabilir. Ama en azından kazanmamı garanti haline getirdi diye e, düşünüyorum. Tabii rakibimiz kritik vurmazsa, kritik vurduğu takdirde kalan H P'mi de götürebilir. İlk savaşımız kıyasıya ilerliyor. beş level Starly'e karşı beş level bir yaprağım. Bakalım kim kazanacak? Bizim son move'umuz ve harika, Starly fainted oldu ve ilk savaşımızı, ilk mücadelemizi kazanmış olduk ve aldığımız X P bizi level atlatmaya yetti. Yaprağım altı level oldu. Stat artışımız çok ama çok güzel, çok hoşuma gitti ve Leaf Edge mumunu öğrendi. Artık çimen tipi bir saldırımız var. Çimen tipi kırk power'lık physical bir saldırı. Bunu kesinlikle kullanacağız. Tabi Starly'e karşı değil. Çünkü Starly uçan tipi olduğu için ona not very efektif vuracağız. Evet. Uh, oldukça zorlu bir maçtı ve Pokemon'umuzun H P'sinin çok az olduğunu hatırlayalım. O yüzden ben bir pot kullanmak istiyorum Pokemon'umun üzerinde. Sadece altı H P'miz varmış ve ikinci mücadelemiz başlıyor. Evet, böylece bütün rakiplerimizi yendik. Rota iki yüz ikiyi temizlemiş olduk ve karşımıza yine bir vahşi Pokemon, yine bir Starly çıkıyor. Savaşlar sayesinde Pokemon'umuzun leveli oldukça yükseldi. Bizi bir süre rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Hep birlikte göreceğiz. Oyunun başında Pokemon yakalamak bu seride, e, zarar verebilir. E, tamamen X P Share sistemiyle alakalı. Eğer X P Share herkese aynı anda Pokemon vermesi kesinlikle işimiz çok zor olacaktır. Ama, e, biliyorum ki bu serideki değişikliklerden biri Platinum'dan bu yana, e, X P Share'ın da herkese X P dağıtması. Tabii ki X P Share aldığımızda bunu uygulayarak göreceğiz. O yüzden erkenden de Pokemon yakalanabilir diye düşünüyorum. Ve Jubilife şehrine vardık. Dawn karşımızda azıcık şaşırdı bizi gördüğüne. Emre merhaba. Pokemon yakalıyor musun? Hmm.
Eğer daha fazla Pokemon yakal- yakalarsan düşünüyorum ki daha rahat edersin. Jubilife şehrinde bir eğitmen okulu var. Pekala, sen bunu biliyorsun. Belki orayı ziyaret etmelisin. Orada Pokemon'lar hakkında ipucu alabilirsin. Aa, aynı zamanda Totiş oradaymış. Totiş'in orada olmasına çok ama çok sevindim. Çünkü Totiş'e verecek bir tane paketimiz var. City of Joy, Jubilife şehri diyor. Yani eğlencenin şehriymiş. Bakalım gerçekten de öyle mi? Eğitmen okulu tam karşımızda. Hadi girelim bakalım eğitmen okulunda kim varmış? Tabii ki Totiş. Hey Emre, buraya çalışmaya geldin değil mi? Emre, seni buraya ne getirdi? Benim için bir şey mi var? Dedi ve parseli paketi ona verdik. Bu da ne? Aa, bir kasaba haritası. İçinde iki tane var. Benim iki tane ihtiyacım yok. Emre, bir tanesini al. Dedi ve bize Town Map verdi. Harika. Hadi haritayı açalım bakalım haritamızda neler göreceğiz. Bıp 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 bıp. Town Map için Plus tuşuna bas dedi. Plus tuşuna bastık ve karşımızda Sinnoh bölgesi oldukça havalı. Şu an bulunduğumuz nokta Jubilife şehri ve başlangıç noktamız Twinleaf kasabası. Twinleaf kasabasından Sandgem kasabasına, Sandgem kasabasından Jubilife şehrine geldik ve bir sonraki durağımız da Oreburgh şehri olacak. Hatta burada bir salon lideri olduğunu biliyorum. Oradaki salon lideriyle savaşıp ilk rozetimizi alabiliriz. Onun için de Pokemon'umuzu iyi hazırlamak lazım. Burada da iki tane eğitmen var. Onlarla savaşacağız. Savaşımız başlasın. Evet, iki rakibimizi de yendik. Tabii ki babamızın hayrına yenmedik. Onlarla konuştuğumuz zaman tabii ki ödülümüzü alacağız. O ödül de neymiş? Technical Machine on Bulk Up. Bulk Up sayesinde Special atağımızı ve Physical atağımızı yükseltebiliyoruz. Evet, abimiz de bizi onayladığına göre buradan ayrılabiliriz. Teşekkürler herkese. Hoşçakalın. Ah, sen bir Pokemon eğitmenisin. Ve henüz Pokétch almadın mı? Pokétch bir çeşit Pokemon saati. Ah.
Evet, Pokétch e, promosyon kampanyası varmış. Jubilife, Jubilife şehrinin etrafında üç tane palyaço var. Eğer onları bulursan e, kendi Pokétch'in olabilir diyor. Biz de onları aramaya başlayalım. Palyaçolardan birini gördük bile tam karşımızda ve bize bir soru soruyor. Bir Pokemon'un büyümesi X P point kazanarak mı olur diyor ve diğerlerini yenerek mi olur diyor. Kesinlikle evet. Doğru cevabı verdiğimiz için bize bir tane kupon verdi. Kuponları bu şekilde toplayacağız. Soruları okumamıza gerek yok. Palyaçoların sorularına evet cevabını verdiğimiz zaman e, kuponları topluyoruz. Hiç okumadan evet cevabını verelim bakalım ne oluyor. Tabii ki bir sonraki kuponu kazandık. Kupon üçü. E, kupon biri aldık, kupon üçü aldık. Şimdi sıra geldi kupon ikiye. Kupon iki de tam olarak burada. Bu palyaçoyla konuştuğumuz zaman hemen bize kupon ikimizi veriyor. Böylece üç kuponu bir araya getirmiş olduk. üç kuponu e, kampanya sahibine verdiğimiz zaman bize bir tane Pokétch ısmarlayacak. Oldukça havalı değil mi? Ve Pokemart'ın kuzeyindeki evde çok güzel bir item var. Onu da almak istiyorum. Jubilife Condominiums. Bakalım içeride ne varmış. Bizi bekleyen güzel item neymiş? Selam güzellik. Sarışın ablam. Bana item vereceğim mi? Quick Claw. Quick Claw bir held item. Bunu kullandığımız zaman, Pokemon'a verdiğimiz zaman Pokemon yavaş olsa bile bir ihtimal ilk saldırıyı yapabiliyor. Ve ben de bunu kesinlikle yaprağıma vereceğim. Çünkü yaprağım çok yavaş bir Pokemon. Onun için harika olacaktır. Evet, Quick Claw'u verdik. İlerlemeye devam. Şimdi kampanya sahibinin yanına gidip konuşabiliriz. Selam. Pekala, kuponlarını saymama izin ver. bir, iki, üç. Bravo. Sadece bravo diyorum. Ve Pokétch'i bize veriyor. Harika. Pokétch'i nasıl kullanacağız pekala? R tuşuna basarak kullanabilirsin dedi. Teşekkür ederim ipucu için. Hadi şu R tuşuna bir basalım. Bakalım Pokétch'imiz nasıl görünüyor. Aa, aynı Pokemon Platinum'daki gibi oldukça güzel görünüyor. Tabii ki çözünürlüğü biraz daha fazla. Evet, kırmızı butona bastığımız zaman da hesap makinesi, takım, saati e, görebiliyoruz. Ben şimdilik takımda bırakayım. Tek Pokemon ama en azından H P'sini görebiliyorum bu sayede. Pekala, bu bölüm başka ne yapabiliriz diye düşündüğüm zaman şehrin kuzeyine gidebiliriz. Kuzeyinde de birçok savaş bizi bekliyor aslında. Rota iki yüz dörtte ve birçok eğitmen var burada. Pokemon'umuzu kasmak için güzel bir yer açıkçası. Şöyle Pokemon'lara yakalanmadan ilerleyebilirsem bir Paralyze Heal aldım. Harika. Bu arada Jubilife şehrindeki Pokemart'ta Pel var mı? Açıkçası merak ettim. O yüzden şehre hızlıca bir geri bakmak istiyorum.
Selam. Benim için Repel'im var mı? Tabii ki hayır. Oreburgh şehrinde alacağız Repel'imizi. Evet, birçok mücadele bizi bekliyor. Savaşlarımız başlasın. Evet, buradaki bütün eğitmenleri yendik gibi görünüyor. Ve nereye geldik? Ravaged Path. Tabii ki Ravaged Path'te çok fazla ilerleyemeyeceğiz. İçeri girdiğimizde çok bariz anlaşılacak zaten. Çünkü her yer kayalarla kaplı, kayaları kırabilecek Rock Smash'imiz yok maalesef. Ama içerideki itemi alıp buradan hızlıca kaçabiliriz. Antidotu aldık ve buradan hızlıca uzaklaşıyoruz. Bütün yolu geri dönüp Jubilife şehrine varmak için. Şimdi vahşi bir Pokemon'la karşılaşmama umuduyla adım attık ama karşımıza bir Zubat çıktı. Merhaba Zubat, hoşça kal Zubat. Yürüye yürüye gitsek bile karşımıza vahşi Pokemon çıkıyor. Bu noktada yapacak çok bir şeyimiz yok. Evet, Jubilife şehrine geri döndük. Bölümün de sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.